Mahvettin tavşanı, mahvettin. Bırak. Uf. Ha oğlum, ha kızım. Hadi bakalım. Uf. Uf.
Hasan abi ya hangi köpekler var ya? Ya da var mı?
Oh, lesi vardı. Bir tane kancık vardı sizin herhalde. Kovarken ama şimdi onlar yok.
Abi hepsi burada.
Tamam kızım, bırak kızım. Bırak kızım. Aferin, tamam tamam. Bırak, tamam.
Boynu kıldıraklı olacak.
Tamam, bırak kızım. Bırak kızım. Tamam sana aferin. Tut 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 tut. Kızım. Kızım. Aferin. Aferin. Uf. Ha kızım, ha kızım, ha kızım. Hadi kızım bak. Hadi.